Hepinize selam dostlarım, ben Griso. Ara dünya tamam, bir tek 100 level'e kasmak kaldı. Char 100 oldu, şimdi 100 levelin şerefine tabii 100 tane Lucky Bag harcamamız gerekiyor. Size ilk bölümde demiştim para harcamanız gerektiğini hesabınızı eğer geliştirmek istiyorsanız. Bu harcamalar çok büyük harcamalar değil tabii. Sadece alacağınız birkaç bir şey var, onları tamamladıktan sonra keyfe keder harcarsınız geri kalanını. Şimdi 100 tane Lucky Bag çektik. Buradan düşürmek istediğimiz sadece 5 tane odak, 5 tane kış ürünü. Başka hiçbir şey istemiyorum. Biraz ander atarsan çok iyi olur. 50 cehennem geçidiyle başladık. Şöyle cehennem geçidimizi açalım. 2243 tane var. Açtım. Cehennem geçidi açmaya devam ediyor. Atmaya. Patlatıyorum yavaş yavaş. Yani 3'te 3 cehennem geçidi. Harikasın. Kış ortası esintisi. Mükemmel. Mükemmel. 3K Undermount. Hadi oğlum cehennem geçidi atma ama hani keyfi kaçıyor. 3 tane Mortis geçidi attı. En azından bir 500K Undermount olursa mücevher sandığı işimizi görür. İşimizi görür. Envanterimiz açık olmadığı için yani farm atarken vesaire de zorlanıyoruz. 100 level kasana kadar zaten işte düşen itemleri alıp satmaya bile bazen yer kalmıyor. O yüzden envanteri de açmak için birazcık Undermount çekecek. Onu da buradan çıkartacağız inşallah. Ama şu anlık sadece 3K Undermount attı. Kötü. Gerçekten kötü. Devam. O da kaldık bir tane 10 numarasın. Bundan 5 tane lazım ama bak. 15 taneden bir tane atmış. 3K under attık. Şu an aslında çok da kötü değil. 15 taneden odak ve kış ortası esintisi aldık. Ama öz atmaya devam edersen söveceğim. Öz atmaya devam edersen söveceğim. Az kaldı. Topluluk sikkesi atıyor. Mücevher sandığı kafi. 20 taneyi devirdik neredeyse. 2.5K cehennem geçidi oldu. Bir tane daha patlattım. Yine cehennem geçidi. Yine mi cehennem geçidi? Öz atmış. Açtım bir daha. Öz atmaya devam ediyor. Israrla. Israrla. Böyle olmaz. Aa, bizde zaten 2 tane varmış. Tamam tamam güzel. Okey tamam. Fazla esinti atmasan da olur. Ben yok sanıyordum. Bir 10 tane çekmiştik sanırım, oradan gelmiş. Şimdi farklı şeyler denememiz lazım. Ayağımla açacağım. Evet. Mücevher sandığı güzel. <laughs> Güzel güzel. Şeyler denememiz lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Yer kalmadı, yer kalmadı. Ben bir yer açayım. Az bir şey yer açtım. Şimdi takla atacağım. Şuradan bir anda mouse... <laughs> Şaka yaptım. Bas bakalım. Topluluk sikkesi. Mouse havaya kaldır bas. Yapıyoruz bu iş. Sanat. Bir daha. Olmadı. Bu sefer en aşağıdan açmam lazım herhalde. Yok, işe yaramıyor. Tamam. Birazcık seri açalım. Patlattım bir tane daha. Geçit attı. Odak hiç atmadı. Yarısını açtık neredeyse. Odak atmazsa birazcık daha çekmemiz gerekecek. Odağı fullemem lazım. Odak at. Lütfen odak at. Lütfen. 3 tane olmuş. 50 taneden sadece 3 tane mücevher sandığı. Bir odak, bir kış esintisi aldık. İnanılmaz kötü. 120K ander oldu. İnanılmaz kötü gidiyor şu an. Mücevher sandığı. Atma artık. Mücevher sandığı atma. Bana odak ver. Bunun içinden de odak atabiliyor değil mi? Odak var mı bunda? 3K ander attı. Patlattım bir daha. Yani göze çarpan bir şey yok şu an. 10K ander attı. Odak attı, güzel.
Bir tane odak oldu. Atma, öz atma, öz atma. Andermant odak kış esintisine bakıyorum sadece. Onlardan birini atmıyor. Mücevher sandığı atıp duruyor, sokacağım şimdi. Açtım. Hala öz atıyorsun. Bundan takılıyor mu? 5 tane takmışız ondan. Tecrübe ciltlerini silelim. Yere sil. Hatta bir tane yer açalım hemen. Değiştir. Şunu al, şunu al, şunu al. Kabul et. Birazcık Andermant geldi. Onunla hemen yerimizi açalım. Şöyle üçlü. Tamamdır. Açmaya devam. Öz attı. Açtım. Mücevher sandığı. Niye bu kadar fazla mücevher sandığı attı anlamadım ama yani gerek yok bu kadara. Kış esintisi lütfen. 49 tane kaldı. 3K Andermant, hala bir şey yok. Patlattık. 100K. Çok iyi. Açtım. Tamam. Bundan yoktu sanırım. Bakıyorum. Mücevher sandığı gene. Açtım. İşe yaramaz bir şey. Az siktir. Yanlışlıkla mücevher sandığını açtık. Varmış bundan da bizde. Açtım. Özel. Heh, odak attı. 3 oldu. Patlattık. Güzel. 300K. Gayet temiz. Şu an tertemiziz ya. Şu an hızlı açabilirim. 328, 331. Hop kaç? 4 oldu kış ortası esintisi. Harikasın. Burada hepsini tamamlayacağız. Mücevher sandığı. At oğlum at. Şurada yer açıldı mı? Tamam. Güzel. Harikasın ya. Patlat. Öz atma ama. Öz atma. 4 odak. 4 odak. Gayet iyi. Gayet iyi. Ander attı sanırım 20K. Birazcık daha seri. 341. 4 4. Hadi lan. Hiç işe yarar bir şey atmıyor şu an. Açtım. Hepsine bakıyorum bir anda. Sanırım 3K ander attı. Açtık. Şundan atma artık. Sokacağım. 5 kış ortası esintisi oldu. 5 bunu kurtardık. 20 taneden bir tane odak çıkartabilirsek daha da çekmem senden. 350k ander oldu. Hadi oğlum. Hadi. Lütfen. 353k oldu. 3k daha geldi. 450k. İşte bundan bahsediyorum ya. Bir tane odak ver. Gözünü seveyim, bir tane odak ver. Bir tane odak. Lütfen. 6 tane kış ortası esintisi. Yani fazla. 5'ten fazlası zarar arkadaşlar. Açıyoruz hala. Atmıyor. Atmadı. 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 At lan hadi. Hop. Bir tane odak be. Bir tane odak be. 7 kış ortası esintisi oldu. Tamam, sıkıntı değil. 4 odağımız var. Bunu 5 yapmak zorundayız ama mücevher sandıklarımız var. Buradan kurtarabiliriz. 2, 4, 6, 8 tane. Bir tane de açtık. 9 tane mücevher sandığı attık. Gayet gayet güzel. W'den şunları bekleyelim. Pet ve kostümü. Sonra onları sileceğim. Bu dursun da bunlar zaten bir altınlık. Şimdi geldik bunları açmaya. Pat. Aynısından attı. Harikası. Sürat mücevheri yokmuş. Gayet iyi. Kuvvet severiz. Tek elli. Okey. İşimizi görür. Dirilişin lütfu. Aynen. Çift elli pek ihtiyacımız yoktu ama tek elle attı. Bir tane daha aynısından birer tane attı. Buradan cevher tali atsa işimize gelmezdi. Çünkü zaten cevher talimiz var. O yüzden hani bunlardan çıkabilecek bize aşırı iyi bir şey olmadığı için bunlara o yüzden sevinmedim. Ama bir tane odak atsaydın şuradan 10 numara olurdu. Artık bir 10-15 tane daha çekip deneriz bunu. Gerçekten beni dertten kurtardı. Şimdi şuradan kısa günün karından zaten bugün aldım. Bu üçünü tamamlayana kadar envanterimi genişleteceğim. Daha sonra saat gece 3'ten sonra yine alacağım ve yavaş yavaş envanteri açacağız. 10.800'ü tekrar verdim. Dolmadı mı orası? Dolmamış. Bir daha alıyoruz. Her gün üçer tane alsam zaten andermantımız baya baya yeter. Bir daha patlattık. Tamam, buradan ödüllerimizi de alalım ve ekleyelim şuraya. Bir pet, bir binek, bir de emotlardan geldi. Tamam, gayet iyi. Evet dostlarım, çarı 100'e getirdik. Lucky bag'lerimizi vesaire açtık. Şimdi birazcık balor yüzüğü kastık. Yaklaşık değil, tam olarak 4, 8, 10, 11 tane balor yüzüğümüz var. Buradan güzel bir balor yüzüğü çıkartıp balor yüzüklerinden kurtulmak istiyorum. Bunu hallettikten sonra diğer itemlere geçeceğiz. Daha doğrusu öncelikle bir şeyi yapmak istiyorum. Rünlerimizi Tamamlamak istiyorum. Yavaştan açalım. Atlattık bir tane. 72 geldi. Her türlü bunu zaten takacağız da. 72 41. Yani okey tamam. Açtım. 94 60. Gayet güzel. Bu gayet güzel. Bunu tak, bunu tak direkt. Açtık. 52 64. Kötü kötü. Açtım. 92 85. Okey okey. 92 85 94 60. Yani alttaki gayet güzel. Açtım. 96 45. 96 45. Yani yok yok. Açtım 90. Oğlum hep 90'larda çıkıyor bak, güzel. 90 63. Kötü kötü. Açtım 61, bunu siktir et. Açtım 88 91. Bak bu kafa karıştırıcı. Diğerinin oranı kaçtı? 92 94 85. Yani hayat puanı güzel yüksek. Yani güzel. 8K hayat puan farkı var. Yani bu olabilir ya. Bu olabilir. Şu 3 taneyi de bir açalım. 31 39. <laughs> Bu iyice sıçtı ya. Bu bayağı sıçtı. Açtık 65 78. Açtım ve okey. Şu gayet güzel gibi. Hasardan ne kadar düşüyoruz? 50 hasar düşüyor ama hayat puanı 8K artıyor. Bunu takalım abi. Şu ankiler gayet iyi. Bunlar bizi bayağı bir götürür. Çok ilerleyen zamanlarda değiştiririz bunları. Şu anlık zaten büyü aktarımı vesaire de yapamadığım için hasarı odaklanmam gerekmiyor. Bunları da eritiriz artık. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Çok fazla bir şey yapmadık bu videoda ama hesabı bir nebze olsa geliştirdik. İki itemimizi hazırladık. Bundan sonra her gün yeni bir videoyla karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda mesela tılsım ayarlayacağız vesaire. Her bölümde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me?